Herkese selamünaleyküm. Ege otlarında
Gelincik.
bir adet gelincik.
Bu da ballık.
Bu ne? Ballık.
Kara tavuklar var orada. Bak, kara tavuk. Bak.
Evet. Bu da karagavuk diyoruz biz.
Bunun bükmesi güzel olur.
Ballığın mı?
Evet.
Börek de olmaz mı?
Börek, börek, bükme.
Gördüğünüz gibi papatyalar açmış.
Bak, kıtlıklarımız artık çiçek açmış.
Oo, kıtlıklar çiçek açmış. Bunlar da gördüğünüz kıtlık çiçekleri. Yavaş.
Bir adet ballık.
Orada ne buldun? Allah Allah, bu da bayağı.
Ben bunu hiç görmüyordum buralarda ha. Bu ballık.
O şeye benzemiyor mu o? Eşek helvasına benzemiyor mu biraz sanki?
Ya
Farklı mı?
bu farklı.
Gördüğünüz gibi burası güzel bir incir bahçesi.
Bahçe çok güzel. Bahçeye bayıldım.
Ormanlığın içinde. Bir sırası nar. Alt sırası nar.
Nar mı?
Evet. Şu kısım nar.
Burada da gelincikler var ha. Bak, bunlar gelincik.
Gelincik otu. Bunu bükmesi böreği, kavurması.
Bunun kavurması da güzel oluyor. Böreği de.